Çocuklar, ne yapıyorsunuz burada? Uyuyor musunuz? Bakın ne getirdim Ayaz. Ayaz. Bak, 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 bak Ayaz. Ayaz, Ayaz. Ayaz. Ayaz oyun hamurunu çok seviyor. Geç bakalım masaya Kaya. Geç karşıya anneciğim sen de. Geçin bakalım. Nasılmış? Efendim? Açalım mı onu? Evet açalım. Açalım bakalım.
Açayım mı?
Abi açmaya çalışsın bakalım nasıl olacakmış. Evet orada bir yapışkanı var herhalde. Bantı var.
Yok.
Bantlı değil mi Kaya bu?
Değil.
Bakalım buraya bir şurada bir bant. Tamam tamam buradadır burada. Evet Kaya istersen bir şey makas getir hemen mutfaktan. Ne oldu? Ayaz.
Baba.
Evet.
Baba.
Bu evet oyun hamuru. Play-Doh. Berber seti, kuaför seti.
Abi. Anne.
Evet, evet.
Anne.
Efendim? Aa, evet. Bakalım. Bakalım hemen bakalım açalım, açalım.
Burada.
Açabiliyor muyuz bunu böyle?
Anne.
Açıyor muyuz?
Anne. Anne.
Efendim. Efendim.
Baba.
Aa açamadık, açamadık. Aa açamıyoruz, açamıyoruz. Dur şuradan hemen şöyle şey yapalım.
Mama.
Evet, buradan, buradan. Bu şekilde sökmeye çalışalım bakalım. Sökebilecek miyiz? Evet. Evet, açıyorum, açıyorum. Evet. Evet, bıçak getirdin ama.
Bulamadım makası.
Hı, tamam. Evet.
Bu.
Evet.
Açayım mı ben?
Evet, evet, açıyoruz, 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 açtık, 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 açtık hemen, açtık.
Çekilin. Açayım mı? Ah, açtık. Açtık. Aç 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 aç.
Heyecanlandılar, heyecanlandılar.
Aç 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 aç.
Çok heyecanlı. Bakalım nasılmış bu, nasılmış bakalım hemen. Hop. Yavaş ama yavaş yavaş, sakin olun.
Wow.
Evet.
Wow.
Aa. Kaya geç karşıya otur bakalım. Birlikte bakalım. Ayaz sen de otur anneciğim.
Makine saçı.
Ayaz hadi.
Baba.
Makine yapacağız. Saçını keseceğiz adamımızın.
Evet. Play-Doh kuaför seti bu.
Oo.
Ayaz.
Oo.
Hamurları açıyor hemen Ayaz. Evet ama önce şunu bir kuralım. Nasıl yapılıyormuş? Bakalım nasıl bir şeymiş bu? Evet.
Bu böyle koyulacak da durmuyor. Buldum. Nasıl koyacağım? Yok, bulamadım.
Bakayım bir. Bakayım.
Evet.
İyi de havada durması lazım bunun. Durmuyor.
Bakalım nasıl duruyormuş.
İçinde başka bir şey yok.
Belki de bunu koyduktan sonra duruyor mu acaba? Efendim Ayaz. Evet, makas. <laughs> Ayaz kendi berberi oldu. Evet, şimdi bunu yapacağız Ayaz. Bunu yapacağız.
Bu adamın şu sandalyeye şöyle girmesi lazım.
Evet. Evet, bakalım. Efendim. Evet, hamur.
Anne bak girdi.
Girdi mi? Tamam.
Çıkmıyor buradan.
Tamam, bakalım. Bakalım.
Durdu.
Durdu mu?
Durdu.
Tamam. Berber koltuğu. Adamı oturtturduk buraya, berbere. Berber koltuğuna oturuyor. Evet.
Oturmadı.
<laughs> Düşüyor. Evet, bakalım bunu nasıl yapacağız şöyle.
Anne bu.
Takalım.
Anne.
Efendim Ayaz.
Bu.
Evet, o oyun hamuru. Mavi çıkmıyor mu?
Çıkmıyor.
Evet.
Anne bu.
Açtık. Çıksın şimdi hemen. Oyun hamurlarımız çıksın.
Ben çıkardım.
Çıkardın mı? Evet, çıkartalım. Abi çıkarsın onu, tamam mı? Biz buna bakalım. Neymiş bu? Ne var şimdi bu kutunun içinde? Berber setin içinde. İki tane oyun hamuru var. Bir tane makas var. Bir tane berber koltuğu var. Ve burada çocuk var. Berberde bir çocuk var. Bu neymiş?
Makine.
Bu neymiş? Bu da mı makine?
Saç tıraş için.
Tıraş makinesi. Evet. Tıraş makinesi, hamuru açın bakalım. Nasıl yapacağız peki, biliyor musunuz?
Biliyoruz.
Nasıl yapacağız? Yazıyor mu burada?
İlk
Efendim Ayaz.
önce bunu çıkarmamız lazım bence.
Evet.
Ben bunun saçını öğreteyim mi arkadaşlar?
Evet, oraya koyacağız.
Saçını yapıyorum artık adamımızın.
Tamam, evet, yapalım. Yapalım, nasıl oluyormuş bakalım hemen.
İçine koyuyoruz iyice.
Evet.
Adamımız artık saçı çıkıyor.
Tamam, buraya koy, buraya koyacaksın ama. Berber koltuğuna oturtacaksın. Ayaz otur sen de. Otur, evet.
Aa, girdi içine.
Bakalım.
Aa, adamın kafasından çekti çıktı.
<laughs> Koy, koy. Aa, nasıl oldu öyle? Ama bunu koyacaksın, ama bunu koyacaksın içine koy. Koy bakalım. Evet.
Adamın saçları.
Koyalım.
Bakın adamın saçı var.
Tamam, sen onu berber koltuğuna bir oturt bakalım adamı. Oturtalım.
İyi de oturtunca saçı çıkmaz ki.
Ne oldu Ayaz? Olmadı mı? Abisi çıkartır mısın bu hamuru?
Bir saniye.
Evet, koltuğumuza.
Saçları dökülüyor adamı koltuğa koyarken.
Evet, mavi. Evet, mavi.
Koydum.
Tamam, hadi bakalım. Hemen yerleştirelim. Efendim Ayaz. Çıkardın mı? Tamam, çıkardın.
Ben daha saçını yapayım mı?
Tamam, yap bakalım.
Uzasın biraz daha saçı.
Sen koy buraya, o koltuğa oturt.
Arkadaşlar saçına bakar mısınız?
Evet.
Wow canına. Çok uzadı bunun saçı.
Evet. Koy onu bakalım masaya şimdi.
Oy, saçları üstüme geldi gerçekten.
Koy. Devam ediyor musun Kaya?
Evet.
Nasıl olacak şimdi?
Arkadaşlar bakın. Burada bir şeyler var arkadaşlar.
Efendim?
Bunlar ne?
Evet. Şimdi onlar toka yapmak için Kaya. Bak şekiller var burada kutuda, görüyor musun? Evet, burada.
Aa, saçına hemen koyalım bunu.
Evet, başka renk yaparsan daha güzel olur. Mavi renk yap istersen şekilleri Kaya. Saçları sarı olsun.
Bakın saçı var artık.
Evet.
Bastın mı? Gitti saçı.
Makasımız burada. Evet. Berber makasımız.
Fön makinesi.
Hı.
Makine.
Evet. Hı.
Hep
Makasla da kesebilirsiniz. Makas.
ben kesebilir miyim?
Baba, baba,
Deneyeyim mi ben?
Ayaz kesecekmiş.
baba,
Ayaz kesecekmiş. Abisi birazcık şöyle ortaya getir bakalım.
Sakalları falan.
Onu görsün. Kardeşin de net görsün.
da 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 da.
Evet. Berber. <laughs> Adam da hiç saç bırakmadınız ama nasıl oldu öyle? Hiç saç kalmadı. Biraz modelli yapsaydınız. Olmaz mıydı? Hiç saç kalmadı ama ya. Hiç saç kalmadı ya.
<laughs>
Evet, saçı hiç kalmadı.
Biraz daha saç yapalım en iyisi adama.
Evet, birazcık daha saç yapın. Tokalarımız nerede?
Tokalarımız daha yok.
Efendim? Ama olmaz ki, o senin saçını kesmez Ayaz. Kesmez. Maviyle, mavi oyun hamuruyla. Evet, bak ne yapacağız biliyor musun Ayaz? Bak. Evet.
Biraz daha mavi alayım adamın.
Maviyle. Yalnız bu kız çocuğu galiba. Kaya saçları uzun ya. Bir de tokaları var. Bence bu kız çocuğu.
Bence de.
Evet, tokamızı yaptık. Bakın arkadaşlar, tokamız burada.
Artık adama biraz mavi saç koyacağım.
Mavi ile tokalarını yapabilirsin. Saçları sarı olabilir. Evet, saçlarını o şekilde kesebiliriz.
İçinde hala saçları var.
Evet, saçlarını yap bakalım. Sonra tokalarını da yapalım Kaya. Tokalarını takalım saçlarına. Ver bakalım Ayaz. Ver bakalım.
Bu adam çok komik oldu.
Neymiş o? Evet. Tokalarını takacağız ama. Saçını hemen yap. Tokalarını yapalım, takalım. Buraya koy.
Hemen saçını yapıyorum arkadaşlar.
Koy buraya. Koy buraya.
Bir saniye.
Berber koltuğuna koy. Tamam, yeterli. Yeterli Ayaz. Kaya. Koy bakalım oraya.
Bayağı bir saçı oldu bu sefer.
Evet, saçları güzel oldu. Şimdi toka yapalım mı Ayaz bununla? Mavi hamurla toka yapalım mı? İstemiyor musun? Ama bak çok güzel desenler var burada. Tokalar için. Kalpli, kelebekli. Evet. Bakalım. Oo, çok güzel oluyor Ayaz. Bakar mısın? Ayaz kesme artık abisi saçını. Kesme. Evet, tokalarını takalım. Berber koltuğunda saçlarını çok güzel kestik. Evet. Playdoh berber setini açtık.
Anne.
Efendim?
Da da di e e.
Daha uzuyor.
Evet, uzuyor. Çok güzelmiş bu.
<laughs>
Harikaymış. Saçları rengarenk oldu. Harika. Bakayım ben. Tamam. Tokalar yapsana Kaya sen ona.
Arkadaşlar bakar mısınız?
Maviyle. Evet, çok güzel oldu.
Tokası buraya düştü. <laughs>
Evet. Çok güzelmiş bu. Çok eğlenceli, çok heyecanlı bir oyun.
Evet, çok heyecanlı ve çok güzel bir oyun. Çok eğlenceli.
Çok eğlenceli. Ayaz, Ayaz tokada yap istersen sen. Da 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 saçlarını kesiyor. Ayaz, bu neymiş böyle? O makineymiş. Bu da makineymiş. Evet. Makine.
Arkadaşlar şuna bakın.
Evet, çok güzel oldu. Oyunumuz, oyuncağımız çok güzel.
Artık keselim mi?
Saçlarından. Evet, birazcık kesin ama tokalarda denemek istiyorum ben. Değişik tokaları var.
Tamam. Toka deneyelim.
Buradan baksana. Değişik değişik burada tokalarını yapabilirsiniz.
Abi,
Evet.
Böyle bir toka.
Evet. Diğerlerini de dene Kaya. Değişik şekiller.
Azıcık alalım.
Karışık da oldu. Karışık renkli de oldu. Ayaz. Güzel mi? Sevdin mi Ayaz? Beğendin mi?
Evet. Neler yaptın Kaya? Hangi şekillerden yaptın tokalarını?
Kelebek var. Bir tane bilmediğim şekil var.
Bakalım. Evet, burada değişik şekiller var.
Şöyle.
O saç örgüsü gibi olmuş Kaya. Bu saç örgüsü, evet.
Şöyle. Adamın başka saçı kalmamış.
<laughs>
Bu kadar çıkacakmış artık adamın saçı.
Evet, tamam. Efendim? Evet, uzun saçlı. Ayaz gördün mü? Senin gibi saçları var, sapsarı. Bıcı bıcı mı yapacak? Evet. Saçını kestirdikten sonra bir de bıcı bıcı yapacak bu. Çok güzelmiş bu. Çok eğlenceli bir oyun. Evet. Yüzü de gözüküyor mu? Evet.
Biraz daha saç ekleyelim mi?
Bence yeterli gibi duruyor. Sarı saçları çok güzel oldu.
Keselim mi?
<laughs> Hayır hayır abisi Ayaz istemiyor. Saçlarını kesmek istemiyor. Kendi kesecekmiş. Da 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 da.
Bunu en fazla ne kadar olabilir acaba saçları? Değil mi?
Evet. Evet, saçlarını topla Ayaz. Kaya. Toplayalım, daha sonra kullanalım.
Ben temizlikçiyim.
Evet, saçlarını toplayalım.
Berberim temizlikçiyim. Ben berber temizlikçisi oldum şimdi. Evet.
Evet. Efendim Ayaz. Harika oldu değil mi Ayaz? Ayaz bakın bana bakalım. Şöyle. Abin de bana bakar mısın? Göster bakalım Kaya bana onu. Göster güzelce. Ayaz. Ayaz sen de bak canım. Evet, çok güzel oldu. Hamurumuz harika oldu. Berberimiz. Evet. Çok güzel. Çok eğlenceli arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ediyoruz.
Evet.
Sizler de alabilirsiniz. Çok keyifli oynayabilirsiniz bu oyuncaktan.
Bunun adı ne?
Bu Play-Doh berber seti. Evet. Evet, çok güzel.
Adamın saçlarından adamı çıkartamadım yani.
<laughs> Ayaz. Sevdin mi Ayaz sen? Güzel mi? Evet.
Bak.
Tamam tak. Onu da takabilirsin Ayaz.
Ben adamı çıkartamadım. Adam artık bu koltukta yaşayacak.
<laughs> Tamam o halde.
Sen burada.
Siz oynamaya devam edin.
Çıkmıyor bu ya.
Tamam. Birazdan çıkartırız o zaman. Tamam, ben kapatıyorum o halde.
Aynen. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye.
Evet, aynen.
Like atmayı unutmayın.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Bye
Like atın. Abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.
Bye bye.
Görüşürüz. Bay bay.
bye. Bye.